Herkes, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Fruit Ninja oynayacağız. Fruit Ninja işte arkadaşlar. Arkadaşlar eski kanalı unutun ya. Tablet bir şey oldu işte, sıkıntı oldu arkadaşlar. Kanal duruyor ama yani oradan bir daha video çekmeyeceğim. Aboneleriniz, eğer orada aboneniz varsa onları alın. Bu buraya koyun arkadaşlar. Buraya abone olun işte. Neyse arkadaşlar başlıyoruz. Nereden başlıyor? <laughs> Şu diyelim. He bu. Arkadaşlar oyun hakkında çok da bir bilgim yok yani. He. Ya bildiğim tek şey bombalara vurmayacağım herhalde. Onunki gibi bir şey arkadaşlar. O neydi be? Neyse arkadaşlar bu video kısa olacak. Çünkü şarjım az arkadaşlar. Ninja'dan bir on tane çekerim arkadaşlar. on bölüm. Arkadaşlar inşallah şarjı bitmez, çok az. yüzde on dört abo arkadaşlar. Aba yine olmadı. Evet arkadaşlar. Oo güzel oldu. Arkadaşlar bu video iki dakikalık olacak sanırım en fazla. Arkadaşlar ne olur abone olun ve like atmayı unutmayın. Çok uğraşıyorum. Ağzına tüküreyim senin. <laughs> Evet arkadaşlar. Baskına uğradık. Arkadaşlar baskına uğradık. Ne olur.
Hasan'a abone olmayın lan, o malın tekidir.
Arkadaşlar Hamza geldi. Arkadaşlar Hamza geldi. Siz onu duymayınız. Ve arkadaşlar bu videonun da bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Duyun duyun. Hasan'a abone olma.
Takip takipte kalın.
Hasan geliyor.
Hoşça kalın. Ve eğer Hamza'yı görürseniz direkt kaçın ve polisi arayın. Ve güle güle.